Tedavi noktasında elbette ki yelpazemiz geniştir. Burada birçok yönteme başvurulabilir. Hatta nihayetinde belki kişi cerrahi yöntemlere bile başvurabilir ama oraya henüz varmadan yapabileceğimiz çok şey vardır. Burada kişi elbette ki o tarsal tüneli bir gevşetmesi lazım. Belki de birazcık o e, fleksor retinakulum tabir ettiğimiz o bağın biraz boyunun uzatılması ve altından geçen sinirin veyahut da kirişlerin, tendonların biraz rahatlamasına yardımcı olması lazım. Bu çerçeveden o e, tarsal tünelle ilgili alanımızı, yani bu kalkaneusla tibia arasındaki bu alandaki o tünelin hem kendisini gevşetmemiz hem de oradan geçen sinir yapımızın e, birazcık trasesini gerdirerekten ne yapmamız lazım? Rahatlatmamız lazım. Bu çerçeveden yani ayağımızın bir hareketi vardır. İnversiyon ve eversiyon tabir ettiğimiz, yani içe ve dışa doğru bir hareketi mevzu bahistir. İşte bu hareketten istifade ederekten o bağımızın, o e, fleksor retinakulum tabir ettiğimiz yapının birazcık boyuyla oynama fırsatı vermektedir bize bu durum. Bu çerçeveden kişinin ağrı hissettiği, yani o e, yapının biraz gerdirilmesi üzerine durulan bir e, uygulamadır tabir edeceğimiz şey. Burada da e, ayağı dışa doğru, yani meylettirdiğimiz, yani eversiyon tabir ettiğimiz pozisyona getirdiğimizde orada bir ağrı ve gerginlik hissetmektedir. İşte bu ağrı ve gerginliği kısmen çok hafif bir germeyle birlikte ne yapıyoruz? Tekrar bir, iki, üç şeklinde bir değerlendirme veyahut da tutma sonrasında tekrar rahatlamasına izin veriyoruz. Tekrar topuktan tutaraktan dışa doğru, yani eversiyon pozisyonuna götürüyoruz ve bu şekilde bir, iki, üç tekrar bırakıyoruz. Bu şekilde bir iki milimlik veyahut da üç milimlik bir uygulama bize o e, fibroz yapının, yani oradaki o bantın, o tüneli oluşturan o bir bağın nedir? Boyunun bir nebze olsun gerdirilerekten ve hafifçe uzatılaraktan tünelin altındaki geçiş alanının biraz daha rahatlamasına yardımcı oluyoruz. Bu şekildeki bir uygulama günde üç kez, belki de bir iki dakikalık bir uygulama şeklinde yapılması şarttır. Bu şekilde iki üç hafta devam edildiğinde o e, bağın boyunun uzaması ve bununla beraber altından geçen yapının rahatlamasına yardımcı olacaktır.
Bu şekildeki birinci uygulamamız kişinin rahatlamasına yardımcı olacak. İkinci uygulamamızda ise bizzat altından geçen sinirin, yani oradan geçen sinirin, yani posterior tibial sinirimizin ve onun dalları neydi? Plantar medial veyahut da lateral plantar veyahut da medial kalkaneal sinirimizin dalları vardı. Bizim burada şu anda uğraşacağımız şey ise daha çok onun posterior tibial sinirimizdir. Yani burada ana sinir olaraktan gelen yapımızdır. İşte bunun trasesinin gerdirilmesi onun genel olaraktan, yani sinir boyunca yayılacak olan uyuşukluğunun veyahut da karıncalanmasının genel olarak yayılmasının biraz daha azalmasına ve rahatlamasına yardımcı olacak. Bunun için de kişinin bileğinin gerdirilmesi önemli bir şartımızdır. Burada kişi belki de tam bir ekstansiyon tabir ettiğimiz düz bir pozisyona gelince, çünkü sinir trasesini de gerdireceğiz. Bunu belki de sırt üstü de yatabilir veyahut da düz bir pozisyonda da olabilir. Bunu isterseniz sen düz, yani kişi sırt üstü yatarken göstermiş olalım. Kişinin yani bacağı yani düz bir pozisyonda, ekstansiyon pozisyondayken sinir trasesini, yani hem de ayak bileğinin gerilmesine yardımcı olmak için ayağı dorsal fleksiyona yani getireceğiz ve sinir trasesinin, yani sinir kılıfının üç saniyeden daha fazla dayanamayacağını, üç dört saniye, maksimum beş saniye dayanabileceğinin farkında olalım. Yani üç saniyelik bir germeyle bu işi yapacağız. Yani hafifçe, hafif bir germe bu şekilde bir, bir, iki, üç dedikten sonra rahatlatıyoruz. Sonra tekrar bunu biraz duraksadıktan sonra bu şekilde yine hem ayak bileğini hem de o sinir trasesinin gerilmesine yardımcı oluyoruz. Bu şekilde yani yaklaşık olarak üç dört döngülük bir tekrar ile, eğer bunu da günde birkaç kez tekrarlarsak sinir trasesinin rahatlaması ve bununla birlikte ayağının o bileğinin çevresindeki, yani ayağına, topuğuna veyahut ayak altına yayılan uyuşma, karıncalanmanın azalmasına yardımcı olur. Elbette ki bu sinir trasesinin gerdirilmesi sinirin kılıfının kendisini rahatlamasına yardımcı olabilmektedir ama sorunun asıl çözümü değildir. Sadece bir semptomatik olaraktan onun desteklenmesidir. Evet, bu bölgeye, bu bölgeye yapabileceğimiz birçok nokta veyahut da birçok uygulama vardır. Şimdi size söyleyeceğim, hani az önceki işte fiziksel uygulamanın yanında bir de e, bu bölgeye bir tuz uygulaması mevzu bahistir. Eğer tuzumuzu bir suda eritirsek, yani bir litre suyumuzun içerisine e, yaklaşık olaraktan bir avuç kaya tuzumuzu atar, eritir. Burada ölçü aslında şudur ki ne sudur ne de tuzdur. Erittikten sonra o kabımızda veyahut işte tenceremizde, kavanozumuzda eridikten sonra dibinde erimemiş parçacıklar kalacaktır. İşte bu uygulama veyahut da bu doymuşluk oranı işte sole çözeltisi tabir edeceğimiz, yani bir doymuş tuz çözeltisi elde edeceğiz. Dibinde erimemiş parçalar olacaktır. İşte bu tuzumuzdan, tuzlu suyumuzdan birazcık ısıtalım. Ama çok sıcak değil. Yani elinizi yakmayacak şekilde, cildinize zarar vermeyecek şekilde hafif bir ısıtalım ateşimizde. Ondan sonra bir gazlı bezimizi veyahut da havlu parçamızı veyahut da bir pamuk niteliğinde olan bir pamuklu bir bezimizi o tuzlu suya ıslatalım. Belki biraz kalın olması daha çok tercih olacaktır. Ondan sonra bu bölgeyi, yani hasar görmüş, zarar görmüş, alevlenmiş bölgemize onu sardıktan sonra üstüne de belki bir kuru bir, bir e, koruyucu bir malzeme sarıp da o şekilde gece boyunca bırakabiliriz bunu. Bu şekilde bir on günlük uygulama oradaki ödemin, oradaki alevlenmenin azalmasını hızlıca azaltacaktır. Yani bir gece boyunca sabaha kadar tuzlu sulu bezimizi veyahut da havlu parçamızı oraya koyacağız ve ne yapacağız? O bölgenin e, enflamasyonun azalmasını kontrol altına, kontrol sınırlarına sokulmasına yardımcı olacağız. Bir başka uygulamamızla desteklenebilir bu. Özellikle yani burada tibia ile kalkaneus tabir ettiğimiz iki kemiğin arasında uzanmaktadır bu bağımız. İşte bunun başlangıç ve bitiş noktalarına, buna kuru iğne diyebilirsiniz, akupunktur diyebilirsiniz. Bu şekilde bu iki noktaya, yani e, oraları uyardığımız takdirde o bölgedeki dolaşımın ve o bölgedeki yani e, bir regülasyonun sağlanmasına yardımcı olmaktayız. Bu şekilde bir yirmi dakikalık bir bekleyiş bu kişinin terapisini veyahut o kişinin yani iyileşme sürecini hızlandıracaktır. Bu şekilde yaklaşık olarak beş gün üst üste bu bölgeye e, o uygulanacak olan kuru iğne yöntemi veyahut akupunktur hızlıca kişinin toparlanmasına yardımcı olacaktır. Evet. Tedavinin başlangıcında elbette ki kişinin ayakkabısıyla olan uyumunu sağlaması veyahut da işte sıkı bir çorap giyim politikası varsa onun değiştirilmesi, uzun süre kapalı ayakkabıların içerisinde kalan işte botlar veyahut da işçiler veyahut da işte inşaat işçilerin gibi böyle ayağını sıkan, hatta buna bir kayak tesisindeki bir sürekli kayak ayakkabılarının içerisinde bulunan ayakları da dahil etmek mümkündür. Bunun gibi uyum içerisinde olmayan bir e, ayakkabı veyahut da işte giyilen neyse çorabı, bunların toparlanması aslında en temel birinci şartların başında gelmektedir. Evet, bu e, tarsal tünel sendromunun toparlanması için kişinin özellikle bir fitoterapi çerçevesinde at kuyruğu çayının tüketilmesi ödeminin ve alevlenmesinin atılmasına yardımcı olacaktır. At kuyruğumuzu klasik demleme usulü şeklinde demledikten sonra belki de işte bir tutamlı bir bardak kaynar suya koyup yedi sekiz dakikalık demleme sonrasında günde iki üç fincan tüketim sonrası ne yapacaktır? Yaklaşık olaraktan da bir, bir hafta on gün süreyle bunu uyguladığında ödemin ve alevlenmenin azalmasına yardımcı olacaktır.
Uğraştığımız yapı bir bağ doku problemi olduğu için aslında aslında bunun toparlanması için, yani vücudumuzda rejenerasyonun sağlanması için bazı minerallere de ihtiyaç vardır. O sebepten dolayı buradaki e, liflerin kalitesini sağlamak için ve normalleşmesi için vücudumuzda magnezyumun, bakırın, çinkonun ve demirin ve bununla birlikte C vitamininin seviyesinin korunması önemli olduğunun farkında olalım. Ve bunlarla ilgili destekleri alaraktan o bağ doku katmanlarındaki hem ödemin hem de kalınlaşmanın hem gerekirse tutunma noktalarındaki zayıflığın ortadan kaldırılması için bu minerallerin destek olarak alınması genel tedaviye bir uyum sağlayacağının farkında olalım. Evet, bu hastalığın veya problemin çözümünde unutmayın ki sistemik problemini de göz ardı etmemek lazım. Eğer kişide bir romatoid artrit, ankilozan spondilit gibi bir hastalık mevzu bahisse bu kişinin o hastalığını kontrol altına almaya çalışırken aslında ayak bileğinin çevresindeki bu problemi de çözmüş olacaksınız. Ondan dolayı sistemik olaraktan yaklaştığımız hastalığımızı başka videolarda anlattığımız için burada değinmeyeceğim ama bunun da tedavi çerçevesinde değerlendirilmesi gerektiğinin farkında olalım. Evet, tarsal tünel sendromunu bir bütün olarak değerlendirirsek toparlanması zor olmayan bir durumdur. Genel olaraktan kişinin dinlenmesi, yani uyumlu ayakkabılarını giyinmesi ve belki de bu esnada o bölgenin alevlenmesini, ödemini azaltacak davranışlarda bulunması, yetmediğinde de bir sağlık ekibi tarafından destek görmesi o problemin çözümüne destek sağlayacaktır veyahut da çözümüne yardımcı olacaktır. Genel olarak bu tarz çözümü mümkün olmayan veyahut da travma sonrasında bir yırtılma, bir kopma sonrası bir mevzu bahisse burada elbette ki cerrahi yöntemler de devreye girebilir ama iş o noktaya varmamışsa kesinlikle toparlanması mümkün olan bir problemimiz veyahut da hastalığımızdır.